Merhabalar arkadaşlar. Bugün akvaryum severlerin neden köpek balıklarına bayıldığını keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Akvaryumlarda köpek balığı sandığınızdan daha yaygın. Bu büyüleyici yaratıklar, uygun bakımları sağlandığı sürece akvaryum ortamında yaşayabilirler. Ama dikkat! Çok büyük bir akvaryuma ihtiyaçları var. En az dört tonluk bir tanktan bahsediyoruz. Köpek balıklarının yüzüp keşfedecekleri geniş bir alana ihtiyaçları var. Unutmayın, onlar etçil hayvanlar. Bu yüzden taze balıklarla beslenmeleri çok önemli. Peki, tüm bu çabaya değer mi? Kesinlikle. Bu görkemli avcıların suda zarif bir şekilde süzülüşünü izlemek. Sanki salonunuzda bir parça okyanus varmış gibi. Peki, bu heyecana hazır mısınız? Akvaryumda köpek balığı heyecan verici, zorlu ve kesinlikle buna değer.